Arkadaşlar, herkese sevgiler. Yine ben. Aslında ben burada bir şeyler yazdım. Yazarak okumak daha iyi olacağını düşündüm. Ama pek akıcı olmuyor. Tabii ki de sosyal medyadan ne kadar samimiyete inanırsınız veya güvenirsiniz veya geçer. Bunun da pek senelerdir ben farkına aslında varmadım. Ama sonuçta hakkımda söylenenlerin her şeyin farkındayım. Ve aynı zamanda şunun da farkındayım. Kaderimin ve hayatımın ritminin benim seçimlerimden olduğunun, bütün yaşadıklarımın, öğrendiklerimin ve yol boyunca yaptığım bütün her şeyin kendi seçimlerin olduğunun farkındayım. Hayatımın, kişisel gelişimimin sorumluluğunu tamamen ben alıyorum. Ve hani buradan bunu paylaşmak doğru mu değil mi pek de bunu anlamış değilim açıkçası ama ben yine beni anlayan ve samimiyetine güvendiğim kişilere, ulaşabilen kişilere söylüyorum bunu. Ben samimi bir tövbe sürecinden geçiyorum ve geçtim ve geçeceğim. Kendimle alakalı, geleceğimle ile alakalı gerçekten kararları aldığım bir büyük dönemdeyim. Şu anda ve her zaman odağım, sağlığım, kızım ve daha fazla farkındalık ve inançla ve sorumlulukla yaşamak. Zaten bu hep böyleydi ama belki de yaşamamız gereken kaderi biz yaşıyoruz tabii ki de. Her şerde bir hayır vardır. Yaptıklarımın hepsinden ben sorumluyum. Ama bundan sonrası yoluma sessizce, dürüstçe ve saygıyla devam etmeyi seçiyorum. Hem kendime hem de bu sürecin içindeki herkese karşı beni anlayış ve iyi niyetli görmeye devam eden herkese de buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü mesajlarınızı da görüyorum. Etrafımdaki gerçekten enerjiyi de anlıyorum. Beni görenleri de anlıyorum. Böyle çok iyi hissettiriyor tabii ki de. Ama onun dışında biliyorsunuz ki neyin çok daha iyi hissettirdiğini burada artık söylememe gerek yok, paylaşmama gerek yok. Biliyorum, isteyen istediği şekilde anlıyor. Olabilir. Bu böyle bir dünya. Sosyal medya dünyası. Biz de bunun içine girmişiz bir kere. Yapacak bir şey yok. Daha farkında ve faydalı yaşamak için hepimizin aslında hepimize istediğim bir niyetim diyeyim. Böyle. Herkese sevgiler.